Ve ilk defa İslam dünyası bir karar aldı. Filistinli kardeşlerimizin Kudüs'ün korunması için uluslararası oraya bir güç göndereceğiz. Ve bundan sonra İsrail istediği zaman Filistinli kardeşlerimize saldıramayacak.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İslam dünyasının ilk defa bir karar aldığını belirterek, Filistinli kardeşlerimizin Kudüs'ün korunması için oraya uluslararası bir güç göndereceğiz. İsrail bundan sonra istediği zaman Filistinli kardeşlerimize saldıramayacak demişti. O dönem bu iş olmadı ama artık İsrail'e yanlayan Arap dünyasının bile sabrı taşmışa benziyor. Şimdi gerisini İsrail düşünsün.
Önlem var, tedbir var. Susmayacağız bundan sonra. Sadece çağırıp kınamayacağız bundan sonra. Karşı adımlarımızı atacağız ve bunların bu atacağı yanlış adımlarında önüne geçeceğiz.
Bugünlerde 1948 yılında oturdukları evlerinden çıkarılıp Kudüs'teki Şeyh Cerrah Mahallesi'ne yerleştirilen 12 Filistinli aile, düzmece mahkeme kararıyla tekrar evlerinden çıkarılmaya çalışılıyor. Ramazan ayının başında bu zulmü Şam kapısında protesto eden Kudüslülere polis müdahale etmiş, demir bariyerler konularak alanda oturmaları engellenmişti. 12 gün süren direniş sonucu polis alandan çekilmek zorunda kalmıştı. Saldırganlığa devam eden işgal devleti bu sefer 7 Mayıs Cuma günü Mescid-i Aksa'ya girerek namaz kılan Müslümanlara saldırmış, gaz bombası ve plastik mermi kullanarak 205 kişiyi yaralamıştı. İsrail'in iflah olmaz tutumu karşısında İslam dünyasına ve tüm Müslümanlara çok önemli görevler düşmektedir. Tüm Müslümanlar birlik ve beraberlik içinde olmalıdır. Kudüs'te yaşananları dikkatle takip etmeli ve Kudüs'e sahip çıkılmalıdır. Direniş gösteren Kudüslülere daima maddi ve manevi destek verilmelidir. İsrail şunu bilsin ki zulüm sona erinceye kadar, Kudüs özgürleşinceye kadar elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz ve kardeşlerimizi asla yalnız bırakmayacağız. İşgal altındaki Doğu Kudüs, Şeyh Cerrah Mahallesi'nde yaşayan Filistinlilere zorunlu göç tehdidi nedeniyle gergin günlere sahne oluyor. Filistin polisinin Mescid-i Aksa'daki saldırıları da kutsal kentteki gerilimi tırmandırıyor. İsrail polisi 7 Mayıs'ta teravih namazı sırasında Mescid-i Aksa'daki cemaate ses bombaları ve plastik mermiyle müdahale etmişti. Filistin Kızılay'ı, İsrail polisinin müdahalesi nedeniyle 205 Filistinlinin yaralandığını açıklamıştı. İsrail polisinin Filistinlilere dünkü müdahalesinde ise 90 kişi yaralanmış, Filistin Kızılay'ı yaralananlar arasında 1 yaşında bebek ve çocukların da olduğunu bildirmişti. Bugün sabah namazı sonrası İsrail polisi, Mescid-i Aksa'dan çıkan cemaate yine plastik mermi ve ses bombalarıyla müdahale etmiş, 10 kişiyi yaralamıştı.
Bosna Hersek'te Demokratik Eylem Partisi Genel Başkanı Bakir İzzetbegoviç, Müslümanlara yapılan şiddetin bir an önce son bulması gerektiğine işaret ederek, mübarek Ramazan ayında dökülen kan, Filistinlilerin evlerinden çıkarılması medeniyet değerlerine yapılan bir saldırıdır dedi. Din, etnik ve ideolojik farklılıklar üzerine yapılan her türlü ayrım ve şiddete karşı yüksek sesle konuşulması gerektiğini belirten İzzetbegoviç, dünyadaki tüm insanlar gibi Filistinliler de güven içinde yaşamalı. Bunun engellenmesine asla izin verilmemeli ifadelerini kullandı. Filistin, fanatik Yahudilerin işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesinde bulunan Mescid-i Aksa'ya baskın düzenleme çağrılarına karşı uyarıda bulundu. Filistin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, İsrail resmi makamları, işgal devletinin Kudüs'teki belediyesi ve aşırı sağcı Yahudi yerleşimci derneklerinin işgal altındaki Doğu Kudüs'ün cadde ve sokaklarıyla Eskişehir beldesinde provokatif yürüyüş çağrılarına karşı uyarıda bulunuyoruz denildi. Açıklamada fanatik Yahudilerin Kudüs'ün Birliği Günü olarak isimlendirdikleri İsrail'in Doğu Kudüs'ü işgal yıldönümü münasebetiyle Mescid-i Aksa'ya toplu baskınlar düzenleme çağrıları yaptığına dikkat çekilerek, İsrail hükümeti, terörist Yahudi örgütlerin bu baskınlarda daha geniş yer almalarına destek vermekle suçlandı. İsrail'in Doğu Kudüs'ü Yahudileştirme çalışmalarını hızla sürdürdüğü ve Mescid-i Aksa'yı zamansal ve mekansal olarak bölme çalışmalarını güçlendirdiğine işaret edilen açıklamada, fanatik Yahudi derneklerinin daha çok genç Yahudi nesillerin Harem-i Şerif'e baskın düzenlemesine katılımı sağlamaya çalıştığı belirtildi. Filistin yönetimine bağlı Kudüs'teki Müslüman ve Hristiyan Mukaddesatına Destek Heyeti Başkanı Hanna Nasır, İsrail'in Harem-i Şerif'te Yahudilere ibadet etme imkanı sağlayarak Mescid-i Aksa'nın statüsünü değiştirmeye çalıştığını belirtti. Nasır, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, fanatik Yahudilerin çağrısı, işgal devletinin Mescid-i Aksa'da Yahudilerin ibadetini daimi hale getirme çabalarını teyit ediyor dedi. Amerika'nın eski başkanı Donald Trump'ın Birleşik Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıdığını hatırlatan Nasır, fanatik Yahudilerin bu kutlama ve baskınlarla İsrail'in Doğu Kudüs'teki egemenliğini güçlendirmeyi hedeflediklerini kaydetti. Aşırı sağcı fanatik gruplar İbrani takvimine göre kutladıkları İsrail'in 1967'deki Doğu Kudüs'ün işgalinin bu yıl Ramazan'ın 28. gününe denk gelen Kudüs Günü olarak adlandırdıkları 10 Mayıs Pazartesi günü Mescid-i Aksa'ya büyük bir baskın düzenleyeceklerini açıklamıştı. Gazze'deki Filistinli grupların büyük bölümünü bünyesinde barındıran Filistin Ulusal ve İslami Güçler Komitesi tarafından düzenlenen eylemlere katılanlar, Gazze'deki Birleşmiş Milletler Orta Doğu Özel Koordinatörlük Ofisi önünde toplandı. Eylemde Kudüs, Kudüslüler ve Mescid-i Aksa'yı destekleyen sloganlar atıldı.
Katılımcı grupları temsilen konuşma yapan Es-Saika örgütü üyesi Muhyiddin Ebu Dakka, Filistinliler teslim olmayacaktır, haklarını ya da topraklarını kaybetmeyecekler dedi. Kudüs'teki Filistin halkına yönelik daimi desteklerini vurgulayan Ebu Dakka, 10 Mayıs'ta fanatik Yahudi yerleşimcilerin Mescid-i Aksa'ya yönelik muhtemel baskısı karşısında yeni bir zafer çağrısı yaptıklarını aktardı. Ebu Dakka, İsrail'in planlarıyla mücadelede Kudüs'ü desteklemek için sarf edilen çabalarda dayanışma ve birlik içinde olunması gerektiğinin altını çizdi. Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'tan saldırılar ve düşmanla mücadelede Filistin Halk İntifadası'nın birleşik liderliğini oluşturmasını isteyen Ebu Dakka, Kudüs'te yaşananlar karşısında uluslararası kurumlara sessizliğini bozmaları ve İsrail yandaşlığını bırakmaları çağrısında bulundu. Aşırı sağcı fanatik Yahudi gruplar İbrani takvimine göre kutladıkları İsrail'in 1967'deki Doğu Kudüs'ü işgalinin bu yıl Ramazan ayının 28. gününe denk gelen Kudüs Günü olarak adlandırdıkları 10 Mayıs Pazartesi günü Mescid-i Aksa'ya büyük bir baskın düzenleyeceklerini açıklamıştı. Bu arada Libya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'nın avlusuna girmesi ve orada namaz kılan dini ibadetlerini yerine getiren insanlara saldırmasının kınandığı ifade edildi. Açıklamada ayrıca İsrail'in Doğu Kudüs'teki Filistinli aileleri tehcire zorlamasına da tepki gösterildi. Fas Dışişleri Bakanlığı ise İsrail'in Doğu Kudüs'teki ihlallerini reddettiğini duyurduğu bir açıklama yayımladı. Gerginliği arttıran bu ihlaller kabul edilemez ifadesi kullanılan açıklamada, Fas'ın Doğu Kudüs'teki olayları Mescid-i Aksa'nın avlusuna girilmesi ve Ramazan ayında namaz kılan insanlara yönelik ihlalleri endişeyle takip ettiği aktarıldı. Tek taraflı uygulamaların çözüm olmadığı kaydedilen açıklamada, diyalog ve insan haklarına saygının öncelenmesi gerektiği vurgusu yapıldı. Açıklamada ayrıca Kudüs'ün özel statüsüyle İslami kimliğinin korunması ve Mescid-i Aksa'nın saygınlığının muhafaza edilmesi gerektiği kaydedildi. Lübnan merkezli Uluslararası Kudüs Vakfı da İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'da namaz kılanlara yönelik uygulamalarının daha geniş çaplı bir saldırının başlangıcı olduğunu bildirdi. Vakıftan yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. İşgal güçlerinin Mescid-i Aksa'da namaz kılan ve itikafa girmiş insanlara karşı zalimce aşırı güç kullanması, özellikle Kudüs dışından itikaf için gelecek Filistinlileri engelleme amacı taşıyor. Yaşananlar ayrıca işgal güçlerinin Ramazan'ın 28. gününde aşırılık yanlısı Yahudi örgütlerle işbirliği içinde Mescid-i Aksa'ya saldırmak için hazırlık yaptığının da bir delilidir. Açıklamada Batı Şeria'da ve İsrail'in 1948 yılında işgal ettiği bölgelerde yaşayan Filistinlilere, Kudüs sakinlerine daha çok destek olma, Arap ve İslam ülkelerine de oradaki Filistinlilere her türlü desteği verme çağrısında bulundu.
Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniyye, İslam ülkelerine İsrail'in işgali altındaki Doğu Kudüs'teki barbarca saldırılarını durdurmak için harekete geçme çağrısında bulundu. Hamas'tan yapılan yazılı açıklamaya göre Heniyye, ismi zikredilmeyen bazı Arap ve İslam ülkelerinin liderlerine İsrail'in saldırılarıyla alakalı mesaj gönderdi. Heniyye mesajında Doğu Kudüs'te ve Şeyh Cerrah Mahallesi'nde yaşananların tehlikeli bir tırmanış ve suç olduğunu, bunlara karşı sessiz kalınmaması gerektiğini belirtti. İşlediği terör karşısında İsrail'i caydıracak güçlü bir tepki vermek gerektiğini kaydeden Heniyye, işgalcilerin saldırıları tüm kırmızı çizgileri aştı. Bu saldırılar ümmeti kışkırtıyor. İşgal altındaki Kudüs'ün Arap ve İslami tarihini hedef alıyor. Kudüs halkının toprakları üstündeki hayatlarını, varlığını, geleceklerini ve meşru haklarını hedef alıyor ifadelerini kullandı. İslam ülkelerinden İsrail'in Doğu Kudüs'teki Filistinlilere, onların tapınaklarına ve Mescid-i Aksa'ya yönelik devam eden barbarca saldırılarını durdurmak için harekete geçmelerini isteyen Heniyye, bu yönde siyasi ve diplomatik tutumlar sergilemesi için çalışma çağrısında bulundu.